Herkese merhabalar. Ee, biliyorsunuz yarın saat on ikide bir canlı yayına gireceğiz. Bu arada doblocu enişte gibi girdim biliyorsunuz. A'da böyle doblocu atletimle. Şimdi şöyle, yarın saat on ikide bir Brawl Stars yayınımız olacak. Saat birde de Brawl Pass ödülümüz olacak. E, Brawl Pass ödüllü Brawl Stars turnuvası yapacağız. Canlı yayında ben gözetmen olacağım. mister Lee sponsorluğunda artık haftalardır konuşuyorduk konuşuyorduk ve bunu yapalım diyoruz. Yarın on ikide hepinizi canlı yayına bekliyorum. Yarın on ikide canlı yayın açmamın sebebi hani size toplanmanız için bir saat, bir buçuk saat maksimum bir e, düzey vermem. Yani toplandıktan sonra en kötü iki gibi geçeriz, üç gibi turnuvayı bitiririz, dört gibi bitiririz. Hani bir şekilde bunu hızlıca yapıp e, bitirelim ve e, kazanana ödülünü verelim ya da hani eğlencemiz olsun diye e, yapıyoruz bunu. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yarın on iki anımsatıcınızı kurmayı unutmayın diyorum. Yarın on ikide ben yayında olacağım. birde de turnuvamız başlayacak. Yayında benle on ikide gelip daha önce oynamak isterseniz benimle oynayabilirsiniz. E, bu arada şöyle bir sıkıntımız oldu. Şimdi kulübe girme zorunluluğumuz vardı ama kulübümüz artık yüz kişi olduğu için bunu kaldırdık. Öyle bir zorunluluğumuz yok şu an. E, ben kendi Brawl I D'mi bırakırım. Videonun açıklama kısmını oradan beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Steam grubumuzu ekleyebilirsiniz ve Discord'umuzun linkini bırakırım. Onları ekleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.